Evet, zirveye doğru çıkıyoruz dostlar. Sizlerle beraber. Zirvedeyim bebeğim, sesin duyulmuyor. Böyle yanaştık. İnşallah ceza falan yemeyiz. Bizi yaptırdık. Bu normal klasik pideymiş. Ereğli'nin meşhur pidesiymiş. Bir yere sahipmiş. Abicim şuradan geç. Çekim yapıyoruz bak. Bir daha baştan alsana. Psikolojim bozuldu. Yani esnaf çarşısı burada. Kafeler burada. Gemi de orada. Ereğli'ye gelirseniz bu sahili böyle gezebilirsiniz. Direkt buraya gelin yani. Başka yerde bir gezecek bir şey yok. Tam bir araçlık ve bir karavanlık yol var. Dün yumurtaya taliptik ama bugün böyle güzel güzel balıkları yakalıyoruz. Akşama balık ızgara var. Yakın olan dostlar buyursun. Zonguldak'tayız. <laughs> Gezginhane'den herkese merhabalar dostlar. Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bu sefer yolculuğumuz Batı Karadeniz'e. altı gün sürecek olan yolculuğumuzda güzel güzel videolar hazırlayacağız. Güzel güzel videolar çekeceğiz. Ee, umarız iyisinizdir. Ee, bir müddet yoktuk burada. Ee, olmamamızın sebebi de e, bu yavrucağımızı sahiplendik. Eğitimleri vesaire derken çok fazla kampa gidemedik ama e, sürekli karavan içerisindeydik. Yaklaşık iki aydan beri tam zamanlı karavanda yaşıyoruz. E, onlardan da kısa kısa kesitler zaten sizlerle paylaşacağız ileriki dönemlerde. E, şu an her şey güzel gidiyor. Umarız tekrar dediğim gibi sizler de iyisinizdir. Bu rotamız altı gün boyunca sürecek. E, nerelere gideceğiz buralarda? Ereğli, Çavuşağzı plajı, e, Filyos, e, Güzelcehisar lavları, sütunları, e, İnkumu plajı, Amasra, belki de Sinop'a gidip, daha sonra da belki de Sinop'a gidip oradan döneceğiz. Tekrar Kocaeli'ne geleceğiz. Tamamen ücretsiz kamp alanlarında kalmayı düşünüyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Haydi bakalım başlayalım.
Evet, şimdi Düzce merkeze geldik. Burada arkada bir kahve var. Hoşuma gitti bayağı. Orada bir kahve içeceğiz. Biraz soluklanacağız. Şimdi burası Düzce merkez. Burada bir de şey gördük. Düzce meşhur köy ekmeği. Bir köy ekmeği alalım şuradan. Bir de çay alalım bakalım. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Hoş bulduk. Hayırlı işler. Bu hangisi meşhur oluyor ekmeğin abi? Hangisi?
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Kaç lira bu? Bir tane alalım. Alalım değil mi? Kestirelim mi?
Kesilmiyor ki sıcak.
Kesilmiyor mu? Tamam.
Sıcak mı şu anda? O zaman şu şey gibi bir şey sarabilir miyim?
Kart var mı sende? Kart geçelim mi? Kahveye gideceğiz mi? Bir çayın yanına bir şey istiyor musun?
Ha, yok artık.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler usta. Abinin ocak tertemiz maşallah. Düzce'nin meşhur köy ekmeğinden aldık. Bir de çay aldık. Bakalım ne kadar meşhurmuş. Deneyeceğiz. O sıcak ekmek. Kokusu güzel. Lezzetli.
Kaşar peynir ister misin?
Yok. Yiyecek mi? Bir buçuk saattir yoldayız. Şu an iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Yolda bayramın son günü olduğu için yol üzerinde kazalar vardı. Ama sürekli geliş tarafında, gidiş tarafında bir şey yoktu. Şimdi bir, bir buçuk saatlik bir yolumuz kaldı. Ondan sonra Ereğli'ye varmış olacağız. Nerede kalacağımızı bilmiyoruz. Gittiğimiz zaman bakacağız orada.
Şimdi Ereğli merkeze geldik. Burada bir pide yiyeceğiz. Yani Ereğli'de ne yenir diye baktığımızda çok fazla pide çıkıyordu. O yüzden bir deneyeceğiz. Karavan burada. Böyle yanaştık. İnşallah ceza falan yemeyiz. Şu şeyi de atlattık. Yaya yolunu atlattık. Böyle. İyi herhalde. Pidemizi yaptırdık. Bu normal klasik pideymiş. Ereğli'nin meşhur pidesiymiş. Sadece kavurma kıymadan oluyormuş. Ben buna kaşar ve yumurta da attırdım. Şimdi müsaadenizle tadına bakalım.
Kola, şişe, kutu hangisinden olsun? Şişe var, kola var.
İkisinin gramı da aynı mı? Hangisi büyükse ondan olsun. Yani. İyi. Güzel. Eyvallah abi, sağ ol. Bir de Zeus baksın tadına. Al bakalım Zeus. Sen beğenecek misin oğlum? Sıcak. Spor ayakkabı iki yüz elli lira. Deri ayakkabı dört yüz.
Bir mercimek, bir tane de bir mercimek nasıl yap pilav. Magara söylemiş niye getirdin? Yok, bir mercimek de salatası. Daha o.
Yani küçük bir çarşı, çok fazla bir şey yok içeride. Çoğu yerde kapalı zaten. Çarşıyı gezdik. Siz de gördünüz, çok fazla bir şey yok çarşıda. Şimdi konaklayacağımız yere doğru gidiyoruz. Oralarda güzelce bir gezelim bakalım. Bulvarın adı Atatürk Bulvarı. Şurada jandarma var. Biz de karavanı şöyle çektik. Hemen yolun kenarı. Şu alt kısımlar sahil kısmı. Şimdi oralara bir gidelim bakalım, gezelim. Ee, güzel bir yer bulursak karavanı toplayıp oraya gideceğiz. Hmm, bulamazsak karavanı aynen böyle bırakacağız. Yerimiz iyi aslında. Arkası orman. Hemen şurası yanı başımız, yanı başımız jandarma. Ana yol üzeri kenarı. Suyumuz yok. Su dolduracağız. Su bulmamız lazım. Şimdilik böyle. Dediğim gibi sahile indik. Sahilde biraz turlayalım. Şu ileride bir şu ileride bir gemi var. Oraya bakacağız. Sahile turlayacağız. Sonra akşama doğru da e, sahildeki kamp alanına gideceğiz. Yer bulursak orada kalacağız. Bulamazsak döneceğiz artık. Bir daha buraya geleceğiz. Çeşme bulamadık suyu doldurmak için. Çeşmede bulursak suları dolduracağız. Burası Ereğli sahili. Şurada tersane herhalde. Oo, balıklar. Vay, su çok güzelmiş ya. Bayağı kara. Vay be, hiç böyle tahmin etmemiştim. Bayağı güzelmiş. Karadeniz Ereğli Erdemir Sevgi Barış Dostluk Köprüsüymüş. Şurada balıkçı var. Oo, gemi geliyor. Bu tur gemisi herhalde. Balık tutacağız.
Bir tane kilit getirseydik baksana.
Ha. Vay, kilitleri asmışlar böyle. Güzel olmuş.
Yok mu bir şeyimiz asalım ya.
Böyle bir de tur gemisi var, geziyor. Aa, kapalı ya. beşte mi kapanıyor? Yarın açılır o zaman değil mi? Pazartesi. Pazartesi de mi kapalı? Aa, tamam, eyvallah. Tamam. Tüh, kapalıymış. Gazi Alemdar Müzesi'ni gezemedik. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Evet, bu gemi Gazi Alemdar Müzesi. Akşam beşte kapanıyormuş. Bizim saatimiz kaçı gösteriyor? beşi geçti, o yüzden gemiyi gezemiyoruz. Tarihçesini okuyalım. Önemli bir yere sahipmiş. Abicim şuradan geç. Çekim yapıyoruz bak. Bir daha baştan alsana. Psikolojim bozuldu. Kurtuluş Savaşı sırasında bu gemi özellikle cephane ve mühimmat taşıyarak önemli ölçüde savaşa katkı sağlamış. Şimdi müze olarak ziyaretçilere açılmış. Fakat biz şu an bakamadık. Çünkü beşten sonra bakılmıyormuş. Pazartesi günü de temizlik çalışması nedeniyle bakılamıyormuş. Dıştan gördük. Yeterli bizim için. Bu da Ereğli Kafeler Köyü. Bayağı da kafeler var ya. <clears throat> Ya Ereğli'nin, Ereğli'nin merkezinde bir şey yok aslında. Gelirseniz Ereğli'nin direkt sahillerine gelip gezmekte fayda var. Denizi de temiz. Denizine de girebilirsiniz. Onun dışında merkezde pek bir şey yok. Kapalıydı dükkanlar falan zaten.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Açabilirsiniz isterseniz.
Yok, gerek yok. Teşekkürler.
Şurada açılmışı da var.
Yok, gördüm gördüm.
Bileklik olarak.
Tamam.
Burada da zincir var. Kolye olarak.
Ahşaptan oyuncaklar. O şeye dört yüz elli T L yazmış. Zincire. Yani gümüş o altın ol, gümüş olsa olur, dört yüz elli lira yazmış. Zeus'a bir kolye bakayım dedim de. Bunlar olmaz.
Aa, altı Temmuz'da geliyormuş. dokuz Temmuz. Oo, biz burada değiliz ki.
Dönerken
Ereğli'de de ne para varmış. Kaç tane şarkıcı getiriyor. Yani esnaf çarşısı burada. Kafeler burada. Gemi de orada. Ereğli'ye gelirseniz bu sahili böyle gezebilirsiniz. Direkt buraya gelin yani. Başka yerde bir gezecek bir şey yok. Şimdi geri dönüyoruz karavana. Karavanda biraz soluklanırız. Bir şeyler içeriz. Ondan sonra da sahile doğru gideceğiz. Çavuşağzı plajına gidiyoruz biz ama yollar böyle. Yani yüksek bir aracınız yoksa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Tam bir araçlık ve bir karavanlık yol var. Yani karşıdan bir araba gelirse sıkıntı olacak gibi. Ee, zaman zaman yollar bozuk. Zaman zaman da böyle asfaltlı bir yol. İnşallah güzel bir yere çıkar yolumuz. Güzel bir çeşme bulduk. Buradan karavanın deposunu dolduralım. Belki su falan yoktur orada. Baksana şuraya. Oo, buz gibi su, buz. Mis gibi su. Çavuşağzı plajına geldik. Biraz etrafı gezelim. Şöyle güzel bir yermiş gibi gözüküyor ama biraz gezelim bakalım. Ona göre ya kalacağız ya devam edeceğiz gece. Yollar da çok bozuktu ama hani gece gitmek istemiyorum o yollardan. Işık vesaire yok. Yine de bakacağız.
Burada güzel bir dere var. Balıklar var orada. Karavanı şöyle çektik şimdilik. Eğer kalırsak biraz daha içeriye doğru alırım karavanı. Oo, plaj güzel. Plaj güzel. Şurada bir tane Çavuşağzı kafe restoran var. Başka da bir şey yok. Şuradaki kayalıklar efsane.
Ne yaptın?
Oh.
Ne yaptın?
Böyle mi olsun, öbür tarafta?
Yok, yanlamasına olsun. Dikdörtgen. Heh, aynen. Süper oldu. Oh be, herkes seriyordu, ben seremiyordum.
Günaydınlar. Dün gece burada kaldık. Kimse yoktu. Bugün de kimse yok. Sahil bize kaldı. Deniz çok güzel gözüküyor. Şimdi bir denize gireceğiz. Bakalım nasıl. Ondan sonra da ne yapacağımıza karar vereceğiz. Hadi bakalım.
Sahil böyle bomboş. Sadece bir tane çadırcılar var. Bir de biz varız. Şöyle göstereyim. Bizim karavan da burada. Çok güzel bir yer. Etrafımız orman. Gece çakal sesleri duyuluyordu. Buralar da orman. Ve direkt deniz. Ne koyuna benziyordu burası, gitmiştik ya.
Haydar koyuna benziyor.
Haydar koyuna çok benziyor, evet. Şöyle. Kahvaltı falan yok daha, hiçbir şey yapmadık. Denize gireceğiz direkt. Böyle burada masalar falan da var. Kiraya veriyorlar. Biz çöktük buraya. Dayı bir şey demedi. Şimdilik kullanıyoruz bakalım. Kovana kadar devam. Şu kayalara doğru gitmeye çalışacağız. Deniz çok güzeldi, yüzdük. Güzeldi değil mi Esra?
Bayağı.
Deniz bayağı güzeldi. Bayağı yüzdük. Bir de kayaların oraya gidelim. Atlayabilirsek oradan biraz atlarız. Sonra kahvaltıyı ne yapacağız? Bilmiyoruz. Kahvaltımız yok. Neyse, dolapta artık ne varsa yiyeceğiz. Çok güzel ha.
Rengi çok değişik değil mi?
Aynen.
Baksana.
Bayağı değişik. Kopar bakayım, kopacak mı? Vay be, şuraya kamerayı göster. Değişik renk. Yeşil kayalar bu kayaların adı herhalde. Pembe kayalar var ya Kandıra'da. Dikkatli gel, düşme. Bizim karavan şurada ve sahil bomboş. Şurada bir tane çadır var. Bir tane karavan var. Şöyle bir ortam. Komple sahil sizin ve şey çok güzel. Deniz çok güzel. Acayip güzel denizi var. Oo, şuraya bak. Bir şey, bir şeyler var orada. Bunlar neyse hayvan yapmış. Bir şeyin yumurtası herhalde bu. Tarantula yuvası mı acaba? Evet, zirveye doğru çıkıyoruz dostlar. Sizlerle beraber. Zirvedeyim bebeğim, sesin duyulmuyor. Vay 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 vay. Efsane. Çok güzel bir yer. Vay be.
Burada bir şey yazıyor. bin dokuz yüz doksan Ne? Dal.
Aa, harbiden ha.
Dalca. Bir şeyler var.
Yazmış, kazımışlar buraya.
Ama nasıl kazdınız? bin dokuz yüz doksan diyor bir de.
Aa, doksan doğru mu diyor acaba? Bak şurada da üç, üç tane şey var.
Hı hı, rakam var.
Vay be, kayalarda. Define herhalde bu.
Çok garip.
Define bulduk. Çok iyiymiş. Hop, zirveye çıktık. Oo, buradan atlıyorlar demek ki. Oo, balık dolu burası. Çok yüksek be.
Sapanca'da vardı ya gökyüzü.
Bakalım neyin ipi bu ya? Çekelim bakalım. Ha, boş. Öf, mağaraya bak.
Oha.
Üü, kanoya mı?
Girelim buraya.
Mağaraya mı?
He.
Tamam, olur. Bir kano yaparız burada.
Uf, ne kadar yüksek.
Çok yüksek ya. Çok derin.
Uh.
Ürkütücü ha. Değil mi?
Evet.
Mağaranın içinde ne var acaba? Gireriz oraya kanoyu çıkarıp. Bir, iki, üç. Uhuhu.
Oraya doğru yüzsene.
He?
Mağaraya doğru.
Yok be, korkutucu orası.
<laughs>
Gitmem hayatta oraya. Şimdi bile gitmem yani. Denize girdik. Şimdi dış duşumuzu alacağız. Karavanın dış duşu yok. O yüzden dışarıda kalan on litrelik su ile dış duş devam. Dün yumurtaya talimdik ama bugün böyle güzel güzel balıkları yakalıyoruz. Akşama balık ızgara var. Yakın olan dostlar buyursun. Zonguldak'tayız. <laughs> Süper ya.
Kralsın.
Tamam, gidiyor muyuz? Şimdi dün balıkları tuttuk. Fakat yapamadık. Yorgunduk. Artık bugün burada ayıklayacağız. Şimdi balıkları göstereyim ben size.
Balıklar bunlar. Kaç tane var? iki, üç, altı tane balığımız var. üç üç yiyeceğiz artık. Ya da üç iki yiyeceğiz. Bir de Zeus'a. Hadi gidelim temizleyelim. Bunları temizleyeceğiz. Bir güzel temizleyeceğiz. Buzluğa boşalttık. Buzluğa koyacağız. Gidene kadar zaten donar bunlar. Ondan sonra da tavada cızbız, yağda bir güzel. Hatta çarşıdan da limon alırız, değil mi? Limon, bir de kıvırcık. Yanına da taze taze balıklar. Çavuşağzı plajındaki kampımızı bitirdik. Bir sonraki durağımız olan Zonguldak merkeze doğru gideceğiz. Umarız bura gibi güzel bir yer buluruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese bol şans.